Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tortilla lavaştan börek tarifim var. Pizza börek de diyebiliriz. İnanın yapımı çok kolay ve çok lezzetli oldu. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Şöyle bir paket tortilla lavaşımı vardı. Gördüğünüz şekilde pile pile katlıyorum. Yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz şekilde katlıyorum ve borcamıma diziyorum. Herhangi bir fırın kabı kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle katlaya katlaya tamamen borcamımı dolduruncaya kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Ve arkadaşlar, e, beni buraya kadar izlediyseniz, hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımın büyümesi için, güzel yerlere, bir yerlere gelebilmesi için e, abone olursanız ve beğendiğiniz, sevdiğiniz yemekler varsa sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Ve beni nerelerden izliyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Merak ediyorum. Şimdiden hepinize ayrı ayrı tek tek çok teşekkür ederim. Gördüğünüz şekilde tamamen borcamımı dolduruyorum. Arasına da bir fırça koydum. Bir bardakla da bariyer yapabilirsiniz kaymaması için. Biraz şöyle gevşek bırakıyoruz. Tam sıkı sıkı doldurmuyoruz. Ve aralarına ben sucuk koydum. Dilerseniz sosis de koyabilirsiniz. Şu şekilde aralarına koyuyorum. Gürültüden dolayı da kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, evimin hemen yan tarafında tadilat var. Bu aşamada istediğiniz kadar sucuk veya sosis koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Salam da kullanabilirsiniz. Miktarı tamamen isteğinize bağlı. Ve hemen iki yüz gram kadar kaşar peyniri rendesi kullanıyorum. Kaşar peynirimi rendeliyorum. Ve başka bir kaba sosu için üç adet yumurta kırıyorum. İçerisine bir su bardağı süt ekliyorum ve çırpıyorum.
Rendelediğim kaşar peynirin yarısını içerisine aktaracağım. Bir tutam da maydanozumu küçük küçük doğramıştım. Onları da ekliyorum. Bu aşamada baharat da ekleyebilirsiniz. Sevdiğiniz baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Ve sosu hazır. Bir kenara alıyorum. Kalan kaşar peynirlerini de şöyle aralarına koyuyorum. Kaşar peyniri miktarı tamamen zevkinize bağlı. Ne kadar çok koyarsanız o kadar lezzetli olur tabii ki. Ve sosunu tamamen üzerine gezdirerek döküyorum. Bir fırça yardımıyla da düzeltiyorum. Bir çay bardağı dolusu da sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Onu da üzerine gezdiriyorum ve fırçayla düzeltiyorum. yüz seksen dereceye ayarladığım fırına kaşarlar eriyinceye kadar, pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Ve gördüğünüz gibi çok lezzetli ve inanın çok pratik. Çayınız demleninceye kadar hazır oluyor. Ee, kimse elle yaptığınıza inanamayacak. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden herkese afiyet şifa olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda küçük bir kalpçik dahi bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.